Allah yoluna ilk giren asi kulları ve fasık kimseleri bırakır. Ama irfan sahibi onları arar. Şimdi bir kul Allah yoluna girdiği zaman sohbete başladın. Senden ilk ne isterler? Kötü arkadaşlarını terk et. Bak namaza başla demezler. Hemen oruç tutman lazım demezler. Zekat vermen lazım demezler. Allah yoluna girdiğinde kendini ilmi olarak geliştirmek istiyorsun. Bu sohbetlere başladın ya. Senden ilk ne isterler? Hocam bana bir nasihatin var mı? Bana ilk nasihatin nedir? Kardeşim kötü arkadaşlarını terk et. Nereye giderseniz gidin. Hangi tarikata, hangi cemaate giderseniz gidin. Önce bir tarladan verim almak istiyorsan tarladaki taşları temizleyeceksin. Taşları temizlemedikçe istediğin ekini oraya ek, hiçbir şey bitmez. Taşlar izin vermez. Taşlar kötü arkadaşlar demektir. Bu kötü arkadaşları terk edeceksin kardeşim. Bunları terk etmezsen benim sana verdiğim ilim çöpe gider. O söz ruha gelmez. Ruh kazanamaz. Ruhu olmayan söz de boştur. Buradan girer, buradan çıkar. Boştur. Şimdi yola geldiğin zaman, Allah yoluna geldiğin zaman senden ilk fasıkları terk etmeni isterler. Ama irfan sahibi ise fasıkları arar. Bizim işlerimiz ne? Kardeş, arkadaşların durumu nedir? Hocam arkadaşlardan bir tanesi var, içki içiyor, kumar oynuyor. Bir el istiyor. Tutunacak bir dal istiyor. Ümitsizleşmiş. Hep kötü insanlara takılıyor. Kardeşim lütfen sohbetime getirir misin? Ariflerin işi ise onların peşinde koşturmaktır. Bak sana diyor ki onlardan kaç. Kendisi ne yapıyor? Onu kendisi meclisine alıştırmaya çalışıyor. Çünkü güzel bir meclise alıştırırsa kötü arkadaşlarından onu da kurtarır. Arif'in işi budur. Bozulma ihtimali Arif'in çok düşüktür. Sense zar zor tutulan bir insan olduğun için bozulma ihtimali kuvvetli olduğundan kötü arkadaşları terk et diye salık verir. Bismillah. <clears throat> Onları kurtarmak için ilaç bu arifte vardır. Bu sebeple bazı irfan sahipleri şöyle der. Fâsıkların yüzüne yalnız Allah'ın arifleri güler. O fasıklar günah işleyenlere halk kötü bakar, küfreder, hakaret eder. Ariflerse onların yüzüne gülerler ve davet ederler. Kardeşim sohbetimiz var, gelir misin? Ama hocam işte ben içki içen bir adamım. Gel kardeşim ya. Ne olur? İçki de içsen, kumar da oynasan, zinakar da olsan ilim meclisi herkese açıktır. Muhammed Aleyhisselam bırak içkiyi, kumarı, zinayı. Puta tapan insanları meclisine aldı. Sen kimsin, ben kimim? Puta tapmaktan daha beter bir şey var mı? Meclisine aldı Muhammed Aleyhisselam. 300 tane putum var benim dedi. Gel kardeşim dedi. Gel otur şurada biraz dinle. Dedi. Müslüman oldular. Kitleleri döndürdü. Şu an 2 milyar takipçisi var. Kıyamete kadar ne olacak Allahu alem.
Ey cahil olduğu halde benden uzak olan, yanaş ve işit. Hem cehaletin var hem de benden uzak kalıyorsun. Yanaş ve işit. Para istemiyorum, sadece vermek istiyorum. Arif'in işi vermektir. İlim verir, devamlı ilim verir. Bak neler söylüyorum. Ey yeryüzünde zahitlik yapanlar, ibadetler yerinizi yıkınız, bana yanaşınız. İbadetlerine güvenip kendilerinin yüksek kul olduğunu söyleyenler. Yıkınız bu ibadet sevdanızı. Bu ibadet zevkinizi yıkınız, bu kibrinizi yıkınız. İbadet çok güzeldir, kulluğun yerine getirilmesidir. Ama kişi ilimden uzak ibadet yaparsa ne olur? Kibir kazandırır. Sohbete davet ederler, şöyle der. Benim ilme ihtiyacım yok, zaten namazımı kılıyorum. Kur'an okumasını biliyor musun? Gerek yok, ben namazımı kılıyorum zaten. Ya Allah'ın sana gönderdiği kitabı okuyamıyorsun daha orijinal dilinden. Günümüzdeki mealciler gibi. Hocasının mealini okuyor, Kur'an'ı orijinal dilinden okuyamıyor. Bırak bir ayeti kelime kelime manalandırmayı. Bundan bahsetmiyorum. Arapça falan onlar da hak getire. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinin tamamını reddediyorlar. Bu adama Allah kendi kitabını okumayı nasip eder mi? Şu kitabı okumayı bilmiyorsun ve diyorsun ki namaz bana yeter. Ya nasıl yeter? Böyle şey olur mu? Böyle saçma iş olur mu? İslam komple bir dindir. İçi boşaltılmamış komple bir din. Tamamını yerine getirmek için gayret göstermen gerekiyor. Tamamı ne? Bu kitabı kendi lisanında okuyacaksın. Allah sana Arapça seslendi. Ona Arapça olarak zikirde bulunacaksın. Bu da ayetleri okumakla olur. Okuyacaksın ve o zaman anlayacaksın. Allah ile konuşmak ne güzelmiş hocam. Ne güzel. İşte ibadeti yapa yapa insana artık bir kibir geliyor. İlme ihtiyacım yok, kitap okumaya ihtiyacım yok, Kur'an okumaya ihtiyacım yok. Hocaların sohbetine, alimlerin sohbetine ihtiyacım yok, mezhebe ihtiyacım yok, hadislere ihtiyacım yok, peygambere ihtiyacım yok, Kur'an'a ihtiyacım yok. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu milleti ne hale getirdiniz?